Oturacaksın.
Bu yetkililer bir şey değil.
Şey
Ailenin acısı. Dedim oğlum uçak olmaz yok arabayla ama dedim gerek yok. Gideyim olsam ben de kendim giderim.
Telefonunu
Sen çaldırmıyorsun.
Seni kardeş, tamam mı?
Verirsin.
Çaldırdım Hüseyin kardeş. Bir haber En son İhlas Haber Ajansı. Ne zaman dilerseniz arayabilirsiniz bize bir ihtiyaç olursa. Ben şeyleri
2000 yıllarda başladı yani.
Kaç yaşında?
20'yi geçti. 20-25. 76 doğumlu.
76.
25'likte olmuş
25 sene olmuş aşağı yukarı.
Tahmini.
En son cumartesi saat 1'de telefon konuşması yapmıştım. Ondan sonra saat 2'ye kadar konuştuk. Ondan sonra görmedim sesini.
Ne dedi size?
Çocuklara dikkat et, hakkını helal et dedi.
Bu kazadan sonra mı görüştünüz?
Bir saat öncesi. Dalga var dedi şu an dedi. Çok zor durumdayım dedi. Dalga var dedi. Fırtınaya yakalandık biz dedi. Gemi yatıp yatıp kalkıyor dedi. Başka da bir şey demedi. Çocuklara iyi bak, hakkını helal et dedi. Eşimi istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. 7 ay olmuştu, izine gelecekti.
Bir ihmal olduğunu düşünüyor musunuz şirketle alakalı? Yani o fırtınalı havada.
Evet, düşünüyorum. İsteseler kaldırmayabilirdi. Uyarı geldiği halde kaldırdılar gemiyi. Bu durumun olacağını hep uyarı veriyorlardı. Az çok biliyorlardı yani. Tahmin ediliyordu. Burada bile o fırtınayı yaşadık biz yani. Hep söyleniyordu. Yani bence ihmal diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Bunda bir ihmallik var.
Görüştüm en son 3-4 gün oldu. En son işte dedi burası şiddetli yağmur yağıyor dedi. Bayağı soğuk dedi, dalga var dedi. Öyle. En son öyle konuştuk. Ondan sonra konuşmadık.
Babanı arıyorlar. İnşallah sağ salim bulacaklar.
Hı hı. İnşallah.
Umutla bekliyorsun sen de.
Evet.
İnşallah.
Onun bir an önce dönmesini istiyorum. Onu gerçekten çok özlüyorum. Onu çok seviyordum. Yani sadece bunu söylemek istiyorum.
İnşallah kavuşursun.
İnşallah.
Ya bir insan böyle bile bile geminin batmasını bile bile Ne diyebilir?
Sefere çıkarılırım diyorsun sen.
Boğa dedi, bu gemi yarım saat bir saate kalmaz batar dedi. Çünkü de akşamdan bu yana dalga çarpıyor bunu vura vura vurduğu zaman havaya kaldırıyor dedi. Ben böyle hayatımda hiç görmedim ne fırtına ne dalga. 6-7 metre dalga var.
Hı hı.
Kendi zaten bitkiniz dedi, sallaya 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 şey tutuyor, gemi tutuyor.
Ben denizde.
Bütün elemanlar gitsen baksan yatıyor, her biri bir yerde savrılık. Ben de uzanıyorum kamerada dedi, kalkacak halim yok dedi.
Hı.
Böyle konuşurken şeyleri çaldı. Dedi alarm.
Hı.
Baba dedi alarm çalıyor diyor. Ben de duyuyorum. Öyle sert geliyor, ince ve sert gelen şey telefonda ben de duyuyorum. Yangın var galiba dedi. Ondan sonra ben biraz sonra tekrar ararım dedi. Kapattı.
Hı hı.
Tekrar 2-3 dakika sonra artık 3 dakika 4 dakika neyse döndü. Aradı yani. Baba dedi herkesi güverteye çıkarıyorlar, taşıyorlar orada gemiyi terk edeceğiz galiba dedi.
Hı.
İşte hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Buna benzer şeyler. Bir ne söyleyebilir ki? Aradım tabii. Bitti. Kesildi. Telefon çalmaz oldu. Bitti.
Bir ihmal olduğunu düşünüyor musunuz?
Tabii ki ihmallik var. O gemi, ya ben bunları söylemek istemiyorum ama daha erken.
505 578 Caz abi sizin isminiz?
Tamam, dedesinin yanına otur. Gel. Gel hadi dedenin yanına otur. Hadi.